Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy Fazbear's Pizza oynayacağız. İkincisini oynayacağız. Bakalım. Neyse, hadi başlayalım. Evet. Help wanted. Tamam, burayı geçelim. Bakalım. Tamam. Tamam. Night 12. Okey. Tamam, başlıyoruz. İnşallah korkmam. Gece uyuyabilirsem. Tamam. Haydi başlayalım. Hadi. Evet. Başladık. Arkadaşlar şu an bakalım. Kameralar. Bu sefer flash'ımı hiç harcamayacağım. Boşuna harcamak yok. Karanlık yerlerde harcayalım. Bak şu müzik kutusu. Abi burada Mangle'ımız var. Bu çakal. Çakal olduğunu herkes biliyor. Haydi bakalım. Onun kapısı neden açık? Abi bak şimdi konuşma bittikten sonra Bonnie çıkıyor. Bonnie. Ben sesi kıstığım için azıcık açtım. Hemen şuradan oha. Flashbang'imizin hala şey var. Bak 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 bak, bak özürlü gibi duruyor. Tamam. Hala Bonnie Bonnie'miz burada. Chica'mız da burada. Freddy'miz burada. Baba Mangle. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Bu ne lan? Bu ne hal? Neyse. Uhu. Korkmamak için böyle sesler çıkartıyorum. Abi ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah. Neyse. Önce devam edelim. Lan. Ekranı açtım. Tamam. Yanlışlıkla ekranı açmış olabilirim. Ama bu benim umurumda değil. Ay. Sesi kapatacağım. Korkmamak için. Bakalım bakalım. Yok. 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 Yine bakalım. Tamam, herkes yerli yerinde. Hala. GG. Önemli olan bura arkadaşlar. Önemli olan bura. Ve diğer. Tamam, hala yerli yerinde.
Herkes yerli yerinde. Abi Bonnie. Nasıl geldin lan sen oraya? He? Lan cezası. He, ne yapıyorsun? Ha, bizim özürlümüz de burada. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Bu ikisi burada. Bu. Buradaki Itolit. Buradaki de özürlü abimiz. Ne yapıyorsunuz? Freddy gibi akıllı olamaz mısınız? Götünüzün üstünde duramaz mısınız? Tak abi. Ölmemeye çalış. Maskeyi çıkarttığım an %100 ihtimal diyecek. <laughs> Bu özürlerimin hepsi beni bekliyor. Freddy önümde. Diğerleri havalandırmada. Aha şimdi de hop. GG. Woo! Hayır. To be continued. Not problem. Hadi 15 olsun ya. <laughs> Tamam. Sen başlama. Olur. No. Bir puppet'le ilgileniyorum. Gitti. Yay! Yes! Yeah! God damn it, yeah! Geçtik lan. Geçtik. Geçtik Allah'a şükür ya. Sonunda. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkleri yorum yazmayı da unutmayın. Hadi bay.